Bozkır'da doğan kader. Soğuk bir rüzgar uçsuz bucaksız Moğol bozkırlarını döverken küçük bir çocuk dünyaya gözlerini açtı. Kimse o gün bu çocuğun yeryüzünün gördüğü en büyük fatihlerden birine dönüşeceğini bilmiyordu. Onun adı Temuçin'di. Daha sonra dünya onu Cengiz Han olarak tanıyacaktı. Temuçin'in doğduğu dünya merhametsizdi. Bozkır'da hayat sürekli mücadele demekti. Açlık, hastalık, düşman kabileler ve ihanet her an kapıdaydı. Babası Yesügey Bahadır güçlü bir savaşçıydı. Ancak Temuçin henüz küçükken babası zehirlenerek öldürüldü. Bu ölüm sadece bir babanın kaybı değildi. Aynı zamanda ailenin korumasız kalması anlamına geliyordu. Babası öldükten sonra kabilesi Temuçin'in ailesini terk etti. Annesi Hoelun çocuklarını hayatta tutabilmek için ot topladı, avlandı, açlığa direndi. Küçük Temuçin daha çocuk yaşta açlığın ne demek olduğunu, yalnız kalmanın ne demek olduğunu öğrendi. Kardeşleriyle birlikte hayatta kalmak için mücadele etti. Açlık o kadar ağırdı ki bir gün kardeşiyle yaşadığı bir kavga ölümle sonuçlandı. Bu olay Temuçin'in zihnine derin bir iz bıraktı. Hayatta kalmak için acımasız olmak gerekiyordu. Bozkır ona güvenmeyi değil tetikte olmayı öğretti. İnsanlar dost gibi yaklaşır, sonra sırtından vururdu. Temuçin kime güvenip kime güvenemeyeceğini çok erken yaşta öğrenmek zorunda kaldı. Bu yalnızlık onu kırmadı, tam tersine sertleştirdi. Gençliğinde bir süre düşman kabileler tarafından esir alındı. Boynuna tahta kelepçe takıldı. Aşağılandı. Kaçmasına izin verilmedi. Ancak Temuçin pes etmedi. Bir gece kaçmayı başardı. Bu kaçış onun kaderinin kırılma noktalarından biri oldu. Artık sadece hayatta kalmak istemiyordu. Güçlü olmak istiyordu. Kimsenin onu ezemeyeceği bir güç. Temuçin yavaş yavaş etrafına insanlar toplamaya başladı. Açlıktan, baskıdan ve adaletsizlikten bıkmış savaşçılar onun etrafında birleşti. Onlara ganimet değil, sadakat ve adalet vaat etti. Bozkır'da alışılmadık bir lider profili ortaya çıkıyordu. Bu çocuk korkunun içinden gelmişti. Açlığı tatmış, ihaneti görmüş, esareti yaşamıştı ve artık içindeki tek hedef netti: güçlü olmak, bir daha asla kimseye boyun eğmemek. Ama bu sadece başlangıçtı. Bozkır daha büyük fırtınalara hazırlanıyordu.